فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. O ki, yani Allah Subhanahu ve Teala nefislerdeki iyiliği de kötülüğü de yaratandır. Her şeyi yaratan Allah'tır. İyilik olsun, kötülük olsun. İman olsun, küfür olsun. Hayır olsun, şer olsun. Tabii ki hepsini Allah yaratmıştır. Allahu Teala kesinlikle her şeyi yaratandır. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, ve en tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Ve kadere iman edeceksin ve Allah'ın hayrı da şerri de takdir ettiğine iman edeceksin. Dolayısıyla imanın esaslarından birisi olan kadere iman elbette ki gereklidir. Kader her şeyi yerli yerince yaratmak demektir. Allah Subhanahu ve Teala her şeyi yerli yerince yarattı. Allah ezeli olan ilmiyle bildi ki filanca kişi iman etmeyecek. Yaratılırsa, bu dünyada var olursa iman etmeyecek, küfür seçecek. İmandan yüz çevirecek. Küfür seçecek. Kendi iradesiyle, kendi isteğiyle, kendi arzusuyla küfürü seçecek. Allah henüz daha bu kulunu yaratmadan evvel ezeli olan ilmiyle bütün bunları bilendir. Ve ezeli olan dileğiyle diledi ve ezeli olan kudretiyle de yarattı. O yüzden her şey gerçekleşiyor. Varlık aleminde bulunan her şey Allah'ın takdiriyledir. Her şeyi takdir eden Allahu Subhanahu ve Teala'dır. Her şeyi yaradan Allah'tır. Dolayısıyla kader inkarcılarına asla inanmamalıyız. Haşa derler ki şerri Allah yaratmadı derler. Derler ki kötülüğü Allah yaratmadı. Bu doğru değildir tabii ki. Allah iyiliği de yarattı, kötülüğü de yarattı. Her neyi yarattıysa bir de onun zıttını da yarattı. İmanı yarattı, küfrü yarattı. Soğuğu yarattı, sıcağı yarattı. Uzunu yarattı, kısayı yarattı. Güzeli yarattı, çirkini yarattı. Allah Subhanahu ve Teala hakkında bir şeyi yaratıp bir de onun zıttını yaratmak tabii ki bu bir yüceliktir. Asla bir noksanlık değildir. Asla burada Allah'a bir edepsizlik söz konusu değildir. Allah hayrı da yarattı, şerri de yarattı dediğimiz vakit, şerri de yaratmayı Allah'a nispet ettiğimiz vakit Allah'a karşı edepsizlik yapmış olmadık. Nihayetinde bazı kendini bilmezler şerri Allah'ın yaratmadığını iddia etseler de bu sözlerinin manası Allah'tan başka yaratıcılar vardır. Allah'tan başka yoktan var edenler vardır. Allah'tan başkaları bu şerleri yaratıyor demiş oldular. Ve bu da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah inancına aykırıdır. Dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala biz kullarındaki İyi amelleri, kötü amelleri de yaratandır. İyi amellerden mükafat alırız. Yapmış olduğumuz kötü amellerden dolayı da tabii ki bunun hesabını veririz. Eğer tövbe etmezsek, Allah da bizi affetmezse kıyamet gününde işlemiş olduğumuz şer amellerden ötürü, günahlardan ötürü Allahu Teala tabii ki bizleri cezalandıracaktır.